İskenderun Devlet Hastanesi olarak organ bağışının konusunda bilinçlendirmek istiyoruz. Önce biz kendi personellerimizi, sağlık personellerine belirli aralıklarla bu konuda eğitim vererek 9 Kasım Organ Bağış Haftası'dır. Özellikle bizim bu haftadaki amacımız insanlara organ bağışının farkındalığını biraz daha kapsamlı olarak hatırlatmaktadır. Biz hastane olarak tüm daimi olarak hastanede organ bağışı hakkında eğitimlerimiz devam etmektedir. Ama bu hafta içerisinde bir stand olayımız olacaktır. AVM'de 3 gün stand yapılacaktır ve tekrar hastane içerisinde aktif bir şekilde eğitimlerimiz yapılacaktır. Vatandaşlarımızın ilgisi çok fazla değil ama geçmişe yönelik kıyaslarsak biraz daha olsun artma vardır. Mesela hastanede ben mesai saatleri içerisinde organ bağışı konusunda gelen insanlara eğitim veriyorum. Hani bizim bilgi noksanlığından kaynaklanıyor. İnsanlarımızda yanlış bilgilendirme var. Şu an günümüzün en büyük sorunu olan organ mafyası, bilhassa insanların en çok korktuğu konu bu. Biz Sağlık Bakanlığı'nın bu kurulan bir ulusal koordinasyon sistemi var. Bu sistemi açıklayıp organların kimlere nasıl ne şekilde dağıtıldığını, bunun yasal boyutlarını söyledikten sonra kişilerin fikirlerinde değişme oluyor. Bir de halkımızda vücut bütünlüğünün bozulma endişesi var. Kesinlikle bir bedene saygı denilen bir prensibimiz var. Bu saygı normal bir hastaya ameliyat yapılırmışçasına organlar çıkarıldıktan sonra ameliyat yapılırmışçasına bir saygı gösterilerekten şey yapılıyor. Bayanlarımız daha fazla. Özellikle 35-40 yaş arası bayan ve lise mezunu olanlar istatistiklere göre, hani İskenderun'da yapılan benim kendi istatistiğime göre daha fazla. Beyin ölümü gerçekleşen kişilerin sadece organları kullanılıyor. Bütün ölümlerde organlar kullanılamıyor. Bizim yoğun bakımlarda günlük olarak beyin ölümü takipleri yapıyoruz. Beyin ölümü gerçekleşen hastalar, beyin ölümü gerçekleşmiştir diye düşündüğümüz hastaları beyin ölümü komisyonu var. Hastanemizin beyin ölümü komisyonu, nöroloji, anestezi ve beyin cerrahi uzman ekip doktorlarının uzman ekipleri tarafından oluşuyor. Biz yoğun bakımda beyin ölümü tanısı koyabileceğimiz hastaya bu ekipleri çağırıyoruz, 3 uzman hekimimizi. Bunlar çağımızın en son teknolojisi ne gerektiriyorsa bütün tetkikler yapıldıktan sonra bir form imzalayıp bu artık beyin ölümü gerçekleşmiştir, tıbben ölmüştür, tıbben ölüm halidir deniliyor. Ondan sonra biz ailesiyle görüşüp organlarını verip vermeyeceklerini konuşuyoruz ve soruyoruz. Onlar karar verdikten sonra organlarının kullanılması için Adana'daki Bölge Koordinasyon Merkezimize ve sonra Ankara'daki Ulusal Koordinasyon Merkezi'ne bu veriler verildikten sonra kadavra donör diyoruz biz bu organları alınacak kişiye. Kadavra donörümüzün verileri verildikten sonra doku uyumu ve kan grubu uyumu Doku uyumu ve kan grubu uyumuna göre, aciliyet durumuna göre organların kimlere takılacağı ulusal koordinasyon sistemindeki sıraya göre karar veriliyor. Ona göre organ dağılımı yapılıyor.